Paylaşacak. Önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dönelim sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Meclis Başkanı İsmail Kahraman'la görüşüyor. Bu görüşmenin detaylarını alalım. Evet, 24 muhabiri Nagihan Akbulut takip ediyor dedik. Evet Nagihan, seni dinliyoruz.
Seda Selek, parlamento devletin zirvesini ağırlıyor şu sıralar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Meclis Başkanı İsmail Kahraman'ı makamında ilk kez ziyaret ediyor. Çankaya kapısından giriş yaptı Cumhurbaşkanı parlamentoya ve aracının kapısında Meclis Başkanı İsmail Kahraman tarafından karşılandı. Ardından polislerden oluşan tören kıtasını selamladı Cumhurbaşkanı. Daha sonra ise kameralara poz verdi birlikte ve ardından görüşmeye geçildi. Evet, görüşmenin ana gündem başlığının ise anayasa çalışmaları olmasını bekliyoruz. Zira dün Anayasa Mutabakat Komisyonu ikinci toplantısını gerçekleştirmişti ve bu toplantıda bir bağlamda kararların oy birliğiyle alınması noktasında mutabakata varılmıştı. Yine bugünkü görüşmede Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun gündeme gelmesini bekliyoruz. İki isim, Cumhurbaşkanı ve Meclis Başkanı'nın bugün yemek yiyeceği bilgisi de bize ulaştı. Bugünkü parlamentodaki temaslar bu şekilde başladı. Cumhurbaşkanı sabah saatlerinde ise Türkiye Genç İş Adamları'yla birlikteydi ve Birleşmiş Milletler'e oldukça sert mesajları vardı. Hep birlikte dinleyelim.
Bu göç akınının en büyük sebebi Rusya'nın ve Esed rejiminin başlattığı sivil halkı hedef alan saldırılarıdır. Buna rağmen Birleşmiş Milletler'in saldırıyı yapanlara karşı tedbir almak yerine ülkemize çağrıda bulunması samimiyetsizliktir. Neymiş? Kapınızı açın, onları alın. Peki ey Birleşmiş Milletler ya, sen ne işe yarıyorsun? Senin görevin ne? Şu ana kadar 10 milyar dolara yakın bu mülteciler için para harcamış olan Türkiye'ye bu mülteciler için sen ne kadar destek verdin? 455 milyon dolar. Ayıptır, ayıp. Bizim alnımızda enayi yazmıyor, kusura bakmayın. Bu işin hakkı neyse bunu yaparız. Biz bir yere kadar sabır, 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 ondan sonra da gereği neyse bunu yaparız. Herhalde otobüsler boşuna durmuyor. Uçaklar boşuna durmuyor. Gereği neyse ondan sonra o yapılır. Bu nasihati verenler Birleşmiş Milletler'in diğer üyesi ülkelere de bir nasihat versinler de buradan çıkan bu mültecileri o ülkelere de gönderelim. Edirne'den insanları otobüslere bindirdik, tekrar geri çevirdik. Ama bu bir olur, iki olur. Ondan sonra da kusura bakmayın, biz de kapıları açarız. Hadi hayırlı yolculuklar deriz. Bunu söyledim.
Kuzey Atlantik Paktı Türkiye ve Almanya'nın